Anne, üzme kendini. Kim bilir neye sıkkın babamın canı.
Ya bilmiyorum ki neyi var. Dün işten geldiğinden beri bir tuhaf oldu. Ya bütün gece yanımda döndü durdu.
Anne bilmez misin sen babamı? Öyle kolay kolay söyleyemez sıkıntısını. Hadi üzme kendini, ben konuşurum onunla.
Madem bir sıkıntısı var bana neden söylemiyor? Ben onun karısı değil miyim ya? Niye bu evde en son her şeyi ben duyuyorum?
Anne olur mu öyle şey? Ya bak üzülme, beni de üzüyorsun. Lütfen ama ya.
Tamam tamam. Bir şey yok. En iyisini hep siz bilirsiniz. Git de sor bakalım. Belki karısına anlatamıyor ya hani. Sana anlatır.
Anne ya.
Nasıl bir ödeşmeymiş bu?
Mert. Bana söz vermişti. Sonsuza kadar birlikte olacaktık.
Güzelim, yanlış ata oynamışsın. Mert o zaman da verdiği sözleri tutmazdı, şimdi de tutmuyor.
Son birkaç yılda yapayalnız, mutsuz ve kapana kısılmış gibi yaşadım biliyor musun? O günlerde tek tesellim Mert'ten alacağım intikamdı.
Vay be, bizim Malkoçoğlu'na bak sen. Senin kafanı iyi karıştırmış.
Sakın benimle dalga geçme Melih. Sakın. Pişman ederim yoksa seni.
Ya yok, ne dalga geçmesi, tamam geri alıyorum sözümü de. Yani öyle bir maksadım yoktu.
Mert'ten intikamımı almadan bu dünyada huzur yok bana.
Bak Gözdecik. Eğer Mert'ten intikam almak istiyorsan en büyük destekçin karşında duruyor.
Mert bu kadar kötü ne olabilir? Konuşsana.
Bak Deniz, sakın sözümü kesme, tamam mı? Emine...
Emine mi? Onun ne alakası var şimdi?
Deniz, sana yalvarıyorum, benim sözümü kesme. Lütfen. Emine sandığın kişi değil. O benim eski kız arkadaşım. Gerçek adı da Emine değil, Gözde.
Babacığım. Ne getireyim sana? Meyve yer misin? Tatlı da var.
Yok. Canım bir şey istemiyor.
Baba neyin var senin? Bak annem de çok üzülüyor. Şöyle çıkıp biraz yürüyelim ister misin? Baba. Ama içine atıyorsun her şeyi.
Yok Suna. Konuşacak bir şey yok.
Belli ki bir derdin var senin.
Canım sıkkın işte. Ben görürüm kendi işimi. Sıkıntı varsa da ben hallederim. Siz karışmayın.
Ama baba insanlar...
Rahat bırakın dedik yahu. Ne diye üstüme geliyorsunuz? Uyuyacağım ben.
Nasıl istersen.
Al canım. Sağ ol tatlım. Ne geceydi değil mi ama Banu?
Hem de ne gece. Ya tatlım ben artık kalkıyorum.
Neden ne güzel oturuyorduk. Hem daha pasta keseceğiz.
Olsun kalkayım. Annemler de merak etmesinler. Vakitlice gideyim.
Peki canım, sen bilirsin. Banu.
Efendim?
Ozan'ı çok takma olur mu? Yani biraz zaman geçsin yumuşar. Kıyamaz sana.
Bütün gece yüzüme bakmadı be Pelin. Nasıl düzelecek aramız bilmiyorum.
Ozan'ı tanırım. Seni çok seviyor. Kolay kolay vazgeçmeyecektir.
Umarım. Hadi hoşça kal. Aa, çantam?
Burada da yok.
Ha tamam. Kış bahçesinde unuttum. Ben alıp geliyorum.
Aa, Banu? Banu ne oldu? Bu suratının hali ne?
Ne olur bir şey sorma Pelin. Hiçbir şey sorma lütfen.
Ama...
E yani yuh Ozan.
Mert sen ne diyorsun? Bu ne biçim bir şaka?
Deniz, tuhaf olduğunu biliyorum. Ama sana doğruyu söylüyorum.
Olamaz.
Gözde benim lisedeki kız arkadaşımdı. 2 sene boyunca ortada yoktu.
İnanamıyorum.
Biz bir süre birlikte olduk. Sonra o yurt dışına gitti. Bir daha da hiç konuşmadık. Deniz, sana yemin ediyorum hiçbir alakam yok onunla. Aklına sakın başka türlü bir şey gelmesin.
Yani Emine beni kandırdı. Emine diye biri hiç olmadı.
O herkesi kandırabilir. Her şeyi yapabilir.
Ve sen en başından beri biliyordun.
Bak, o çok tehlikeli biri. Onun bize zarar vermesini istemedim ben.
Verdi bile.
Banu? Banu nereye?
Ne işin var senin burada ya?
Özel şoförünüm ya, kapıda bekleyeyim dedim. Neden ağlıyorsun sen?
Bu saate kadar beni mi bekledin?
Ne oldu? Neye üzüldün?
Babam bana da bir şey demedi. Belli ki anlatamadığı bir sıkıntısı var. Fazla üstüne gitmeyelim bence. Bence kendi halini bırak biraz. En iyisi bu.
Tamam. Tamam peki.
Banu ne oldu söylesene. Biri canını mı sıktı?
Lütfen beni götür buradan. Lütfen.
Tamam.
Benim bildiğim Melih hayır için iyilik yapmaz.
Hayır için olduğunu kim söyledi?
Neyin peşindesin?
Bak Gözde. Mert'le kapanması gereken kabarık bir hesabımız var diyelim. Tamam?
Ben yokken bol bol tepiştiniz herhalde. Yoksa seni de mi yarı yolda bıraktı?
Yo.
O zaman sen bir kızı beğendin ama o kaptı.
Gözde. Sence böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Derdin ne peki?
Ben sadece Deniz'i istiyorum.
Lütfen böyle söyleme Deniz. Ben sadece bizi ondan korumaya çalıştım.
Bana söylemeyerek mi? Salak yerine konmama göz yumarak mı?
Ya sana nasıl söyleyebilirdim? Beni tehdit etti.
Tehdit mi etti?
Evet. Senin fotoğraflarını gönderdi bana. Hepsinde de gözlerin oyulmuştu. Deniz çok korktum.
Gözlerimi mi oymuş? Nereden bulmuş benim fotoğraflarımı?
Hani sana bir adam bizi takip ediyor demiştim ya. İşte o Gözde'nin adamıymış. Bu işi o yaptırmış.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Bundan nasıl cesaret edebilir?
Sana nasıl anlatsam bilemiyorum. O acımasız, kafasına estiğini yapan, vurdum duymaz, son derece tehlikeli biridir.
Tüm bunları anlamak benim için çok zor.
Bu kadar da kötü olamaz diyorsun değil mi? Ama inan ki öyle. Gözde ruh hastası biri ve kafayı bize takmış.
Anlatmayacak mısın? Banu. Partide mi bir şey oldu? Arkadaşlarınla mı kavga ettin?
Keşke öyle olsaydı.
Bak. Bu son mendil. Ona göre idareli ağla.
Bak sana ne getirdim.
İstemiyorum.
Ya. Ya Mehveş. Biraz abartmıyor musun? Tamam anlatacağım dedim sana ama şimdi sırası değil.
Yok canım. Anlatmazsan anlatma. Bildiklerini sevgilinden saklamak isteyebilirsin tabii. Çok normal.
Of Mehveş.
Evet. Pasta işi bittiyse hediye olayına geçebiliriz artık.
Hadi.
Hadi. Evet kuzen, aç bakalım hediyeleri, beğenecek misin?
Arkadaşlar, zahmet ettiniz. Teşekkürler.
Oo, istemem yan cebime koy.
Kuzen, bunu nereden buldun? Ne zamandır arıyordum. Çok teşekkürler.
Ben bulurum. Güle güle kullan. Sonra sana soracaklarım var.
Tahmin ettiğim şeyse hiç kendini zorlama. Kararım değişmeyecek. Bunu kim almış?
Ben.
Sen mi? Hemen açıyorum. Vay, renge bak. Çok janti. Teşekkürler.
Oo, Ozan süpermiş. Tam da senlik. Bilardoyu da seviyorsun.
Ya süper bir şey bu ya. Dibim düştü, şuna bak.
Müthiş vallahi.
Sahiden çok iyiymiş ha. <laughs> Manyak bir şey.
Hani ıstakayla bir topa vurursun. Topların her biri ayrı bir yere dağılır ya. İşte ben de sensiz böyle darmadağın oldum Ozan. Her parçam ayrı bir yerde. Durmadan seni arıyor tamamlanmak için. Şimdi ıstaka senin elinde. Aşkımızın kaderi de. İster uzaklaştır beni, ister yanına al. Bil ki ben her durumda seni sevmeye devam edeceğim. Banu.
Ozan kim almış onu?
Banu.
<laughs> Makyajın akmış, hortlak gibi olmuşsun.
Bu aralar herkes beni hortlak gibi görüyor zaten.
Ne demek o? Arkadaşların mı kızgın sana? Aranızda bir şeyler mi oldu? Yapma şunu. Kime bu kadar kızdın?
Kendime.
Banu, ya anlat ya da toparlan. Tamam. <laughs> Ben anlatayım. Soyguncunun biri bir gün bir bankaya girmiş. İşte silahını çıkarmış, herkese yere yatın demiş. Tabii herkes de korkudan yere yatmış. İşte bankadaki bütün parayı soyduktan sonra kapıya yönelmiş. Tam çıkışa yönelmişken bir adama sormuş beni gördün mü diye. Adam büyük bir şaşkınlıkla evet gördüm demiş. Çat diye vurmuş. Sonra tekrar kapıya yönelmiş. Ondan sonra işte bir tane karı koca. Adama sormuş. Beni gördün mü? Adam gayet soğukkanlılıkla ben hiçbir şey görmedim. Ama karım görmüş olabilir demiş. Bizim camiada çok meşhurdur bu fıkra. Komikti ama kabul et şimdi.
İnan daha kötülerini bile dinledim. İnsan kötü fıkra dinlemeyi bile özlüyor biliyor musun?
Vallahi ne dediğini anlamıyorum. Galiba bu olay beni aşıyor.
Sen çok iyi bir insansın biliyor musun? Keşke ben de senin kadar iyi olabilseydim.
Artık her şeyi biliyorsun. Şimdi anladın mı Gözde'den sana neden bahsetmediğimi?
Anlamaya çalışıyorum. Kendimi aptal gibi hissediyorum şu anda. Neden herkes beni kandırmaya çalışıyor? Ben size ne yaptım?
Deniz, sana söyledim ya. Gözde çok tehlikeli biri. Bak, onun sana zarar vermesinden korktum. Ne olur beni de anlamaya çalış. Daha durumu tam olarak ben kavrayamamışken nasıl anlatabilirdim sana böyle bir şeyi?
Mert, bunları hazmetmem için bana biraz zaman ver, olur mu?
Bunlara alışkın olmadığının farkındayım. Ama yine de beni de anlayacağını düşünüyorum.
Bütün bu olaylar hiç benim anlamadığım şeyler. Şu anda ne yapacağımı, ne düşüneceğimi hiç bilemiyorum.
Ama bu kadar oyunu göze aldığına göre seni unutmamış demek ki.
İnan bana, gittiğinden beri onunla tek kelime bile konuşmadım. Benim için sadece sen varsın. Bak, ne olur bizden vazgeçme. Benim en çok korktuğum şey bu.
İstesem de kolay kolay vazgeçemem zaten. Şimdi tek istediğim biraz düşünmek.
Mert'e karşılık Deniz diyorsun yani.
Aynen öyle.
İlginç.
Gözde, Mert'e karşı benimle birlikte hareket etmeye var mısın? Eski günlerdeki gibi. Yine birlikte, yine acımadan.
Eski günlerdeki gibi.
Bundan sonra her adımımızı birlikte atıyoruz o zaman Gözde. Her adımımızı. Anlaştık mı?
Anlaştık.